Hepiniz Düzce Bilim Merkezi'ne ve Toprakta Bilim Var Söyleşisi'ne hoş geldiniz. Aronya üreticisi Melike Hanım. Sirke Köşkü'nden Emine Hanım.
Bir ürün ürettiğinizde anlamlandırmak için toprağı ve bitkiyi de bilmeniz gerekiyor. O anlamda çok şanslısınız siz. Üretmek artık zor değil. Asıl zor olan ürettiğinizi satabilir hale getirmek. Hem ürünü pakete koyabiliyorsunuz hem de rahatlıkla satabiliyorsunuz.
Ben şey soracaktım. Bu fikir sizin aklınıza nereden geldi tam olarak?
Bir yağmur damlası olsanız nereye düşmek istersiniz demişler. Ben kurumakta olan bir bitkinin dibine düşmek istemişim.
Dünya Çiftçiler Günü ile ilgili bir hafta olduğu için bilim merkezimizde böyle güzel bir programa vesile olmuş. İlk önce bilim merkezi yetkililerine teşekkür ediyoruz.
Dünya Çiftçiler Günü 14 Mayıs Tarım Lisesi öğrencileri ve tüm çiftçilerimize kutlu olsun diliyorum.
Tarımla uğraşan çiftçilerimize ve sizin gibi gençlerimize de faydalı olmakta çalışıyoruz.
Kaynaşlı Saz Köyü'nde Aronya bahçemiz var. Son yıllarda biraz daha popülaritesi yüksek bir meyve. Tabii şu da çok önemli. Diktiğiniz her bitkinin buraya uyumlu olup olmaması, topraktan istekleri, sizden işçilik olarak bekledikleri var. Onları veremiyorsanız dönemsel olarak bir ürünle çalışıp fayda görüyoruz ama değiştirmek zorunda kalıyoruz.
Sirke köşkü diyorum, evimde sirke üretmeye başladım. Haliyle ev hanımının evi de köşküdür. İsmi buradan geldi. Elma sirkesinin gerçekten işe yaradığına dair duyumlar almıştık. Tedavi gören insanlar da olduğunu görünce ve birçok rahatsızlıklarında da kullandıklarını görünce ben bu işe daha çok gönül verdim işin açıkçası.